Herkese selamünaleyküm. Köyde yaşam izleyicileri, keçilerden önce kendimize doyuralım istedim. Önce ondan sonra da çocuklarla beraber hayvanları, keçileri yemlemeye gideceğiz. Bugünümüzü inşallah kendi kahvaltımız, hayvanların kahvaltısıyla bitireceğiz. Fazla bir işimiz yok. Bugün çünkü belki hanımla çarşıya gitme durumumuz var. Yani şehre gitme durumumuz var. Elimde görmüş olduğunuz köy peyniri, elimde görmüş olduğunuz köy yumurtası ve manavda çalıştığım için böyle arta kalan maydanozları getirip israf olmasın diye eve getirdiğimde hanım da onları doğrayıp buzluğa atıyor. Belki bilgisi olmayanlar vardır. Maydanoz doğranıp poşetlenip buzluğa atıldığında istediğiniz zaman çıkarttığınızda şey olur. Yani kullanılabilir. Dereotu da öyle. Evet. Şimdi adam başı birer tane yumurta kırdık. Şimdi ben peynir rendeleyeceğim. Bunun içerisine peynir rendeleyeceğim. Hatta daha ufak bir gözle rendelersek daha iyi olur. Çok fazla olmasına gerek yok. Yeşil soğanımız var mı? Var ama nerede var? Hemen onu da toplayalım. Onu da doğrayalım bahçeden. Bunlar güzelmiş. Kökten kopartmayalım ki devamlı versin. Satacak olsanız bu şekilde kopartamazsınız. Ama satmayacağımız için, evde yemeye devam edeceğimiz için gelişmesini sürdürsün istiyoruz. Orada sarımsak var. Aslında birkaç tane de sarımsak koyabiliriz. Tabii bizim hanım duymasın. Pek sevmez sarımsağı. Şuradan birkaç tane de sarımsak doğrayalım. O anlamaz doğrarken. Yeşil soğanlarımızı da doğrayalım.
Bunu da içine atalım. Şimdi çırpacağız. Aslında dün ben hanıma yumurta pişirmiştim. Mantarlı yumurta, kurutulmuş mantarlı. Biz kendimiz kuruttuk. Ama çocuklar o şekilde bilmiyordu. Mantar olduğunu bilselerdi yemezlerdi. Kavurma dedik. <laughs> Ve inanın dediler ki o kavurmadan başka yok mu diye. Şimdi bundan da atacağız içerisine. Mantarları da doğrayayım. Evet, mantarlarımız da tamam. Kurutulmuş mantarlar. Gerçekten de şey gibi oldu aynı. Kavurma gibi oldu. Zaten lezzeti ete çok yakın mantarın, biliyorsunuz. Tavsiye de ederim size. Kurutun. Bildiğimiz kültür mantarı bunlar. Ekmeklerimizi de şu şekilde yaptım. Tavada yağ üzerinde kızartacağım. Bu şekilde ortasına bu karışımı, yumurtayla olan bu karışımı dökeceğim. Hem bu şekilde hem bu yüzünü hem de diğer yüzünü pişireceğim. Sonra herkesin tabağına birer tane ikram edeceğim. Şimdi pişmiş halini size göstereceğim. Önce ekmeğin bir yüzünü hafif yağladığınız tavaya koyuyorsunuz. Sonra ikinci yüzünü tavaya koyuyorsunuz. Ona da hafif yağ girelim. Tereyağımız olsa müthiş olurdu da tereyağımız yok. Köyde oturuyorsunuz, köyde yaşıyorsunuz ama tereyağınız yok diyeceksiniz. Evet, bu sene hazırlıksızız. İstanbul'dan yeni geldik. Ama seneye her şeyimiz olacak Rabbimin izniyle. Hazırladığımız karışımın içerisine dökelim. Tavayı dengeli tutmamız lazım. Akmasın. Ekmekler daha düzgün de kesilebilir normalde. Bu yüzü iyice piştikten sonra çevireceğiz. Ters çevirip diğer tarafını pişireceğiz. Ondan sonra hazır karışımımız. Evet, bir tarafı piştiğine inanıyorum ve çeviriyoruz. Oo. Hani bir küçükken yapardı ya annelerimiz yumurtalı ekmek. Ya onun farklı bir versiyonu bu aslında. Ama içi bol malzemeli. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamız içinde pişti. Hem de çıtır oldu, çıtır içinde. Hem bayat ekmekleriniz değerleniyor. Hem de diğer malzemelerinizde bir zenginlik katılıyor. Bu şekilde yapalım. Saklama kabına da koyalım. Soğumasın. Şu şekilde. Afiyetle yiyelim arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Emine Sultan'la beraber yemleyelim hayvanlarımızı. Bu sefer kameramanımız Mehmet. Hacı Mehmet. Evet, elimize görüyorsunuz iki kova sılajımız var. Biraz da üzerine tad versin diye ne dökeceğiz?
Süt yemi.
Süt yemi dökeceğiz. Dün akşamdan çok güzel yemlemiştik hayvanlarımızı. Hatta gece yemledim ben. Hava soğuk, sıcak tutar düşüncesiyle.
Geldik geldik. Aç boğazlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet Mehmet'im, sen kapıyı açacaksın, dur dur. Dün gayet fazla fazla vermiştim. Biliyorsunuz bizim burada ben geç geldiğim için buğday samanı çekilmişti. Mısır samanı almıştım. Görüyorsunuz bu mısır samanından kalanları. Hepsini yemişler. Aa, beyefendi sen yemeye başladın mı? Bu bizim yaygaracı.
Emine Sultan'ı oğla.
Emine Sultan. Dün ben bunu yem yerken gördüm. Hem annesini emiyor hem de yemini yiyor.
Bu da diğer arkadaşları gibi musluğa çıkmaya başladı.
Evet Emine Sultan. Yemle bakalım yemleyebileceğim. Baba ben geleceğim dedin. Ver şu elindeki oyuncağını. Hadi bakalım yemle.
Tamam mı?
Saman değil. Kaldır bakalım. Dedi ki 9 yaşın ama dökme yavaş. 9 yaşındaki yavaş. 9 yaşındaki dedi abim yemler de ben yemleyemem mi dedi. Sen kaç yaşındaydın? Yemleyemiyorsun sen.
7,5 yaşında.
Geç bakalım şöyle. Emine bak. Sen karşıya geç. Güneş olduğu için ben seni daha rahat görüntüleyeyim. Dün yağmurlu bir güne uyandık. Bereketli bir güne. Bugün de yazdan kalma bir güne uyandık.
Ne yapıyorsun?
Evet. Ne yiyorsun sen?
Süt yemimizi yiyor.
Sen ne yiyorsun sen?
Haylaz.
Sen yeme mi düştün sen? Sen yeme mi düştün?
Kafa sallıyor lan sana.
Çemçik.
Sana kafa sallıyor.
Evet Emine kaldır. Götür tabii, o tarafa götür.
Evet evet.
Geç karşıya, karşıdan yemle, karşıdan. Mehmet sen yardım et bakalım. Öbürünü getir, öbürünü getir Mehmet. Aferin kızım, aferin kızıma. Aferin. Heh.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> O ağır gelir sana. Ağır gelir Mehmet, yardım et.
Ver.
Dökersin onu, dur bir saniye. Onu dökersin. O ağır gelir sana.
Baba.
Yavaş yavaş. Hayır Mehmet, bak hayır. Mehmet hayır, o şekilde dökülmez. Mehmet. Bak yarısı dışarı dökülür böyle dökersen. Yan duracaksın. Yan duracaksın, evet. Geriye biraz, kendini geriye doğru çek. Heh. Aferin oğluma. Aferin babama. Hadi. Dök onu. Dök dök dök, tamamını dök. İçinde var da. 7,5 yaşında ve 9 yaşında. Hatta 9,5 oldun mu sen Mehmet?
Baba ben
Baba ben ona gireceğim.
Ne zaman gireceksin? Hangi ay?
abi.
Şubat'ta açacağım.
Baba
7,5 ve 9,5 yaşında çocuklarınız varsa ve bu şekilde de öğretiyorsanız şanslısınız, sırtınız yere gelmez.
ben tam tamına şu an 8 yaşındayım. Ben
Ben sana bir söyleyeyim mi? Ben senin yaşındayken, hatta Emine'nin yaşındayken ben bu ahırın içindeydim. Ha, iş mi yapardım? Hani iş yaptırmazlardı ama sabah erkenden gider bakkalda alışverişi beni gönderirlerdi. Ondan sonra annemin yanına gelirdim, hatırlıyorum. Burada 40 kaç tane, 20-25 tane kadar
Bir tane de tosunumuz vardı.
Hollanda'dan gelen bizim ineklerimiz vardı. Çukurova'ya Hollanda'dan ilk ineği getirten benim dedemdi. Şunu yakala. Evet arkadaşlar, şimdi şu üzerine biraz koksun diye yem dökeceğim.
<laughs> hayvanı besledim. Lan ezileceğim, çık!
Ezilmez Emin artık o büyüdü.
Ne gidiyor?
Heh, bu da bizim ilk yavrumuz. Hatırlıyor musunuz?
Bu da benim.
Hala annesinin emme derdinde.
Ya hadi gel buraya.
Fırıldak. Kızım elleme yaygaracı. Getir buraya. Getir buraya, yeme koy. O annesini emmiş sabah. Karnı tok, ben baktım.
Bunu da boynundan çıkıyor maşallah.
Hepsi oraya gitti.
Orada şey... Bak şunun yiyişini çeksene maşallah.
Bugün de Emine Sultan'la beraber hayvanları yemlemeye geldik. Gel oğlum gel. Mehmet'im gel. Darılma koçum.
Yok darılmadım ki baba.
Sen zaten yapabildiğin için Emine Sultan'la deneyelim dedik. İstedi, çok istiyor.
Yok darılmadım.
Baba diyor, abim yapar ben yapamam mı? Ben biliyorum onu yapabileceğini. Şimdi güne Emine Sultan'la başladık. Hayvanlarımızı yemledik. Güzel yazdan kalma bir gün var. Hayvanlarımızın şu anda bakın yem yemiş olduğu alana nasıl güneş giriyor. Hayvanlar sıcak sıcak zaten. Benim burası sıcak, iklim olarak da sıcak Adana. Hayvanlar şu anda rahat rahat tertemiz mis gibi ortamlarında, kuru ortamlarında yemlerini yiyorlar. Şöyle göstereyim.
Güneş de var.
Arkadaşlar ben diyorum.
Birazdan artık yapmamız gereken işler neyse sırasıyla yapacağız. Ne diyorsun Emine? Söyle bakalım.
Bunlar nasıl acıyor ya? Ben onu merak ediyorum. Bakın benim yaygaracı hemen annesi nereye giderse oraya gidiyor çünkü çok açıyor. Süt istiyor.
Çok aç değil Emre, akşam vermiş o.
Evet arkadaşlar, şimdi
Annesi izin vermiyor.
bugün bir planımız yok aslında. Ne yapmamıza ne yapacağımızı bilmiyorum plan olarak. Ama belki şehire gidebiliriz. Belki ailece, belki tek, belki sadece eşimle alışverişe gidebiliriz.
Ya
Aslında aklımda bir şey var ama onu daha önceden randevu olup yapmam lazım. Bizim köyde çok da dikkat çekecek, çok da ilgi çekeceğine inandığım bir video olacak. Çok izleneceğine de eminim.
çok büyük.
Ama önce izin almam gerekiyor. Sürpriz olsun bakalım. Videonun sonunda ne izleyeceksiniz?
Baba çok büyüksün sen.
Sürpriz olsun. Hadi kapat bakalım. Hayır, şeyi konuşmanla kapat.
Ben diyor bizim keçileri
Kızım sen çok şeysin ya. Konuşmasını çok iyi bilensin. Heyecanlanma. Sadece bir kamera var karşında. Cep telefonu. Düşün. Hadi.
<laughs>
Söyle.
Bizim keçilerin kanalı var. Bizim kendi kanalımız var. Ama en çok bunların kanalı bizim kanallarımızın yerini kaplıyor.
Ne o kanal?
Çünkü
Hangi kanaldan bahsediyor? Ne kanalı var kızım?
Deniz Özandaç ile Köyde Yaşam.
He, abone olmayı unutmayın mı diyeceksin?
Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hepinize güle güle.
Abone sayımızı falan hatırlatın. Bak ne oldu? Kaçtık, kaç olduk?
Bak 98'lik 300'lere ulaştık.
Ne 300'ü oğlum şu anda?
Arkadaş
350'ye neredeyse vurduk.
350 falan geldi arkadaşlar. Böyle devam edersek
1000'i bulacağız.
1000'i bulacağız.
1000'i bulursak da
Bir bulunacağımızda.
Para kazanmaya başlayacağız.
Heh.
Arkadaşlar her zaman bizim başımızın üstünüzde yeriniz var. Yorumlarda bir tane arkadaşımız demiş, yolumuz düşerse sizin de olanlarınızı sevebilir miyiz dedim. Biz de dedik ki başımızın üstünüzde yeriniz var.
Oğlum <laughs> ne dediğini anlamıyoruz ya. Yavaş yavaş konuş. Yorumlarda bir abimiz demiş ki, ne demiş?
Yolumuz düşerse oğlaklarınızı sevebilir miyiz diye yazmışlar. Biz de ona yanıtladık. Dedik ki başınız üstünüzde yeriniz var. Yeter ki haberimiz olsun önceden.
Arkadaşlar ben bu yavru keçimi çok seviyorum. Hiç kimseye vermeyeceğim. Ve onu babam satmak isterse onu kendim besleyeceğim ve vermeyeceğim anasını.
Kızım.
Kendisini vermeyeceğim. Babam diğer kanallarını istediklerini satabilir ama onu satamaz.
Bu arada bir tane gölge gördüm dışarıda. Bu gölge kime aitmiş?
Abi yapma yaygara diye. Düşüyor.
Bu gölge Yunus Emre mi geldi acaba dedim ama hayır. Tavukların <laughs> gölgesiymiş. Evet arkadaşlar. Köyde yaşama bugün kiminle başladık? Emine Sultan'la ve Mehmet'le başladık.
Merhaba.
Emineciğim yapma canım, gel şuraya. Girme o pisliğin içine. Emine Sultan'la başladık. Hacı Mehmet'le başladık.
Görünmüyor ki.
Görünme, görünme,
Çok güneş var baba.
Arkadaşlar bir de benim videomu 1000 yaparsanız çok sevinirim.
görünme. Ne yaparsanız?
1000.
Senin zaten videon
Babamdan benim videom.
Benim videom 845 ha.
yok, 900'e yaklaştı.
İnşallah 1000 olur.
Hacı Mehmet'in var ya, 9 yaşındaki oğlumun tek başına hayvanları yemlemesiyle alakalı bir başlıklı videomuz var. O ondan bahsediyor da o zaten 1000'e yaklaştı oğlum. Allah razı olsun, izliyorlar.
Arkadaşlar her zaman
Evet arkadaşlar, şimdi gün bu şekilde başladı. Nasıl devam edecek bilmiyorum. Aa, bakın ne geliyor. Bakın şimdi çakal geliyor bakın. Bu benim çakalım. En küçüğü. Gel.
tavukların hepsi acıkmış. Bakın.
Horoz girdim baba.
Dışarıda kaldıkları için üzülmüşler. Geç hadi.
Şöyle alışınca atıyorlardı.
Geç. Yer atıyordunuz dışarıya çıkmak için. Abla şurada da var. Tamam onları boş ver gel. Yunus boş ver gel buraya. Şimdi inekleri kaçıracağız.
Baba bir de şu betonun amacını söylesene.
Evet. Evet Yunus Emre. Hoş geldin oğlum. Dur bir dakika, beni düşüreceksin. Sen sabah neredeydin? Sen nereye gittin? Biz seni almadan geldik buraya. He? Nereye gittin?
Ekmeği almaya.
Ekmeği.
Ekmeği almaya gittim. Abi sen balık mı kokuyor?
Ay!
Burnum.
Ne kokuyor?
Burnum gitti.
Bal.
Balık kokuyor.
Balık mı?
<laughs> Ben balık mıydım?
Tosun bağırma bağırma.
Şımarmadan. Evet. Sen neredeydin?
Söyle.
Ekmeği almaya gittim.
Ne almaya?
Ekmeği.
Ekma.
Ekmek almaya gittin. Kaç tane ekmek aldık?
5 tane.
Şimdi.
Biri de Natalie'ndi.
Natalie'nin mi?
Bir tane Natalie'ndi işte.
Evet. Şimdi git o vermiş olduğun iki ekmeğin bir tanesini geri al. Biz bir tane fazla ekmek almışlar bize bugün. Köyde oturduğunuz için köyünüze gelen sütçüleriniz
Baba. Baba geliyor, Tosun geliyor. Baba Tosun geliyor.
sizin sütlerinizi alıyorlar.
Yapmaz.
Tosun mu geliyor?
Evet.
Hani nerede geliyor? Tosun orada kendini kaşıyor.
Ya geliyor.
Hadi Emine, korkuyorsan sen git kızım.
Baba şu betonun bir de amacını söylesene, eskilerde daldık.
Oğlum
Daldık.
Hadi hadi söyle.
bu betonun ne olduğunu biliyorlar zaten.
Bunu demiyorum ben. Şundakini.
Şu betonun.
Şu var ya. Orada tosun besliyordunuz siz.
O çok çok eskiden bahsediyorsun oğlum, onu ben
Hatırla.
Baba bak geliyor.
nasıl?
Bak geliyor.
Evet arkadaşlar.
Tosun orada masumca kalmış.
Bugün başka video çekmemize gerek kalmadı ki. Güne sizle başladık, sizle bitirelim. Bugün kısa bir video atalım, tamam mı?
Yok baba ya şunu
Hayır baba.
Yine başka video olursa ekleriz sonradan.
ailece
Hadi veda edelim. Veda edelim.
Baba dur dur baba dur dur.
Görüşürüz.
Yunus Emre. Yunus Emre veda etsin. Siz yaptınız vedanızı. Hadi oğlum veda et.
Ona böyle olmaz.
Görüşürüz.
Ne diyecektin Yunus Emre?
Ne diyecektim unuttum.
Hani diyorlar ya, ablaların, abilerin. Sen de söyle aynısını bakalım.
Ablalar, abiler, teyzeler görüşürüz.
Hayır hayır. Hayır. Hani abone olun diyor ya. Onu biliyor musun?
Ablalar, teyzeler abone olun çabuk.
Yok şımardı.
Öyle denilmez Yunus Emre, böyle denir.
Bak.
Arkadaşlar babamın kanalına abone olmayı unutmayın. Ablalarım, abilerim
Öyle denmez.
sizin başımızın üstünde yeriniz var. Her zaman gelip buraya istediğiniz keçi, istediğiniz yavru keçi sevebilirsiniz.
Bak öyle denmez Emine. Arkadaşlar, abiler, teyzeler, nineler, dedeler. Lütfen kanalımıza abone olun ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Kaçtık.